Teşekkür ederim. Evet, Citroen'e teşekkür ederiz yol verdiği için. Arkadaşlar, nemli, boğucu bir İstanbul gününden, hatta Beykoz ormanlarından sizi selamlıyorum. Şu anda arkadaşlar arkamda B segmentinde çokça tercih edilen, gerçekten B segmentinin bel kemiğini oluşturan arabalardan bir tanesi var. Bugün beraber Clio'yu arkadaşlar inceleyeceğiz ama bu Clio Esprit Alpine donanımıyla beraber. Bakalım arkadaşlar bu donanımda neler farklı, bizi neler bekliyor. Daha öncesinde bu arabayı bir defa incelemiştim ama ilk defa kullanacağım bu donanımla beraber. Bakalım Clio bize neler hissettiriyor sürüşte. Esprit Alpine Clio'muzu şöyle güzel bir şekilde anlatalım. Evet arkadaşlar, karşınızda iki bin yirmi dört model Renault Clio Esprit Alpine. Aynı zamanda üstünde bir sıfır turbo, yani bir sıfır T C olan motorumuz var. doksan beygir, aslında siz de bayağı biliyorsunuz bu motoru. Şanzımanımız X-Tronic, yani C V T. Aslında benim genellikle bugünkü arkadaşlar video konum bu motor diğer bir sıfır muadillerine göre nasıl ya da arkadaşlar bu motorun performans ve yakıt tüketimi konusundaki verimliliği nasıl, biraz buna bakmak istiyorum. Aslında çoğunlukla bunun üstünde durmak istiyorum. Ama onun haricinde tabii araba Esprit Alpine olduğu için Esprit Alpine detayları da değinmeden edemeyeceğim. Dediğim gibi bir de full hibrit olan modeli var. Orada da bir altı atmosferik bir motor var içerisinde. Aynı zamanda bir de elektrikli motor var. O da arkadaşlar totalde yüz kırk beş beygire tekabül ediyor. Bizim aracımızın teknik verilerine gelecek olursak bu araba arkadaşlar bin yüz on altı kilo. sıfır yüz hızlanması on iki saniyenin üzerinde arkadaşlar. on iki saniyenin üstünde olması açıkçası hani bu tasarıma, şu görüntüye on iki saniyenin üstünde bir sıfır yüz insan beklemiyor desem yeridir. Çünkü araba arkadaşlar çok agresif duruyor, çok sportif duruyor. Yani bildiğiniz gibi eskiden R S Line'lar vardı. Renault dediğimiz zaman akla hani R S, R S Line vesaire gelirdi. Şimdi bu arabada da Alpine donanımda aynı bu şekilde tamamen sportiflik üzerine kurgulanmış bir tasarım dili var. Ve arkadaşlar bu sportif tasarıma bu motor yerine insan biraz daha böyle heyecanlı bir motor açıkçası istiyor. Ne olabilirdi mesela? Dillere destan olan bir üç T C motorumuz var arkadaşlar Renault'da, biliyorsunuz. Yani bu araba bir üç T C motoruyla beraber gerçekten canavar gibi olurdu. Çünkü gerçekten hem önde hem arkada çok fazla sportif hissettiriyor. Şimdi şöyle önden bir başlayalım arkadaşlar. Ön tarafta gördüğünüz gibi yine keskin hatlarımız var. Farlarımız full led arkadaşlar. Bunu ekstra e, konfor paketiyle aldığınız zaman uzun far asistanı ile birlikte geliyor. Ön tarafta ön park sensörlerimiz var. Normalde bu donanımda ön park sensörleri yok diye biliyorum. Güvenlik paketiyle gelen detaylardan bir tanesi bu ön, ön park sensörleri. Bakın farların altında yine burada aktif havalandırma kanallarını görüyoruz. Yani logosu, farları, tasarımı, tamponu, tamponundaki o gri detaylar. Zaten bu gri detayların hepsi Esprit Alpine'le beraber gelen detaylar. Aynı zamanda jantları, gördüğünüz gibi on yedi inç jantlarımız var. Ve çok tatlı duruyor gerçekten arkadaşlar. Sportifliğine sportiflik katıyor, öyle söyleyeyim. Bütün bunları düşündüğümüzde işte bu jant detayı, tampon detayı, gri gri Esprit Alpine detayları ya da mesela buradaki Esprit Alpine logosu.
Aynaların siyah olması. Bütün bu detayları düşündüğümüzde bu arabada bir sıfır turbo doksan beygir ve X-Tronic şanzımanıyla bir motor şanzıman kombinasyonu düşündüğünüzde insanın birazcık içi buruluyor. Böyle bir üç T C olsaydı yüz otuz yüz kırk beygir çatır çatır gazlasaydık insan istiyor. Arka tarafına geçelim. Arkada gördüğünüz gibi şeffaf farlarımız var. Şeffaf stoplarımız var. Bunlar bence çok güzel gözüküyor. Gece de çok güzel gözüküyorlar. Böyle derin derin içten içten yanıyor bu arada. Oldukça tatlı duruyor benim. Gerçekten hoşuma gidiyor. Arkada Clio yazımız karartılmış. Renault ambleminin içinde de gördüğünüz gibi burada bir tane, e, kameramız var. Kameranın netliğini çok fazla beğenmedim. Ama B segmenti bir arabadayız. Bu arabalarda arkadaşlar yani B segmentinde çok fazla kalite beklememek gerekiyor. Arabaya segmentine göre muamele yapmak gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde şu alt taraftaki difüzör çok hoşuma gidiyor. E, bu Evolution paketi aldığınız zaman difüzör bu şekilde olmuyor. Aynı zamanda egzoz çıkışı da bu şekilde olmuyor. Bakın burada gayet büyük bir egzoz kafası var. Arabanın arkasını gerçekten güzel dolduruyor. Difüzör ve egzoz kombinasyonunu ben çok beğendim. Ama Evolution aldığınızda yine difüzör ve egzoz var bu arada. Biliyorsunuz şimdi yeni arabalarda artık egzoz neredeyse hiç koymuyorlar arabaya. Hiç gözükmüyor. Sadece bir nikelaj koyuyorlar. Evolution'ını aldığınızda da yine egzoz var. Ama böyle kalın değil. Böyle büyükçe değil. Bu egzoz ve difüzör detayı dediğim gibi hoşuma giden bir detay. Yukarıda köpek balığı antenimiz var. Araba böyle derli toplu, çok sportif. Gerçekten hani üstüne bir motor taksak hot hatch olacak bir tasarımı var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. İçine şöyle güzel sağlam bir motor koysak, birazcık da süspansiyonlarıyla oynasak bu arabanın, biraz daha yere yakınlaştırsak falan gerçekten çok tatlı bir hot hatch olurmuş gibi gözüküyor dışarıdan baktığımızda. Anahtarsız giriş çalıştırmamız var. Şöyle arabanın yanına yaklaştığımızda kapılarını kendisi açıyor. Aynalarımız elektrikli ve katlı, katlanır. Arkalarda da tabii ki de disk var. B segmenti olunca bazen söylemek gerekiyor arkadaşlar. Kampanada gördüğümüz oluyor ama jant lastik kombinasyonumuzu da yola çıkmadan söyleyeyim. iki yüz beş kırk beş on yedi ebadında jant lastik kombinasyonumuz var arkadaşlar. İçeriye geçtiğimde arkadaşlar biraz daha donanımlarından bahsedeceğim. Daha sonrasında da genellikle sürüşe ve motora odaklanmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. İçeriye geçmeden şöyle size koltuklarını da bir göstereyim. Arkadaşlar bu arabanın gerçekten muazzam koltukları var. Koltuklarına bayıldım. Bu donanımla beraber çok spor koltuklar geliyor, bilginiz olsun. Rahatlık anlamında da bir problemi yok ve yanal destekleri çok iyi. Yani koltuktan asla oynamıyorsunuz. Bakın ben şu anda Beykoz'un virajlı orman yollarındayım. E buralara gelirken biraz böyle virajlarda tadına baktım. Koltuktan gerçekten hiç oynamıyorsunuz. Gayet güzel. dört cam otomatik bu arada, hepsi tek tuşla indirilip kaldırılabiliyor. Elektrikli aynalarımız burada. Bakın şurada şerit uyarı sistemimizin tuşu var. Bu bu arada müdahale etmiyor, bilginiz olsun. Sadece direksiyonda böyle ufak tatlı bir e, titreme yapıyor şeritten çıkacağınız zaman. El frenimiz elektrikli. E, hemen arkasında da auto hold'un tuşunu görebiliyoruz. Yola çıkmadan bir bagajını da göstereyim size. Bagajı açmak için şöyle birazcık eğiliyorsunuz. Plakanın üstünden açıyorsunuz. Çok ergonomik değil, bilginiz olsun. üç yüz doksan bir litre bagajı var ama ben bu kadar derin bir bagaj daha önce görmedim. Yani eşiği çok fazla. Bu içindeki üç yüz doksan bir litre hacim az değil, iyi ama derinlik anlamında yapmışlar. Yani C segmenti standartlarında neredeyse bir bagaj hacmi var üç yüz doksan bir litre dediğimizde. Ama daha çok derinlikten kazanmışlar, öyle söyleyeyim. Şöyle bir altına da bakalım.
İyi, burada stepnemiz var. Normalde bu stepne de mesela Renault'un sitesine girdiğinizde opsiyon listesinde gözüküyor arkadaşlar stepne. Onu da söylemekte fayda var. Şuradan bakın böyle tutabileceğimiz bir yer yapmışlar. Güzel. Şöyle bagajımızı kapatalım. Yavaştan yola çıkalım. Clio'muzun içerisine geçtik. Kemerimizi takalım. Direksiyon arkadaşlar bu donanımla beraber bakın böyle kalın, etli etli, içerisinde e, renkli dikişleri olan, e, kalite intibasını arttıran bir direksiyonu var. Hoşuma gitti direksiyon. Arabanın içinde şimdi B segmentinde dediğim gibi hani böyle çok fazla kalite zaten aramak çok doğru olmuyor. Bu segmentte arkadaşlar zaten arabalar kalitesiyle ön plana çıkmaya çalışmıyor genelde. Yine o konulara değiniriz ileride. Mesela kapıların üstleri falan sert. E, onu söyleyeyim. İşte mesela torpidonun göğsün üstünde de sadece hani yumuşakça. Yani yumuşak parmağım böyle içine göçüyor ama hani böyle çok fazla dediğim gibi ben normalde anlatmam, merak edenler vardır diye söylüyorum. Buralarda mesela kumaş kullanılmış. Ben mesela bu kumaşları severim. Kumaş beni rahatsız etmiyor açıkçası. Mesela Chevrolet Cruze'da da kumaş vardı torpidonun üstünde, bilenler bilir. O da beni rahatsız etmiyordu. Ekran gayet güzel arkadaşlar. Okunaklı. Gelirken birazcık kurcaladım. Şurada menüler arasında da geçebiliyorsunuz ekranda. Böyle birden fazla seçeneği var yani bu ekranın, öyle söyleyeyim size. Gördüğünüz gibi burada yakıt tüketimi de sekiz nokta iki yazıyor. Biraz bu motor şanzımandan bahsederken tabii yakıttan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bence yavaştan yola çıkalım. Şimdi şöyle D'ye alalım. Şanzımanımız C V T dediğim gibi. Arabada böyle çok net bir şekilde görebileceğim bir devir saati yok. Var ama şöyle bakın. Ee, şurada ekranın en altında çizgi şeklinde bir devir saati var. O normalde yoktu. Ben bunu bu menülerden buldum, getirdim oraya. Ama yine de hani böyle çok işlevsel değil. Yani çok göremiyorsun kaç devirle gittiğini. En son yedi sekiz var. Onun öncesinde kaç devirle gittiğini tahmin etmen lazım. Şimdi bu yeni nesil C V T'lerde artık şey var. Yapay bir şekilde böyle bir vites atıyor, intibası yapıyor. Bunda var mı? İşte biraz performanslı kullandığımızda bakarız. Şimdi ben normalde arkadaşlar benim iki tane güzergahım var. Birisi bu orman yolları. Bu arada arabanın tutunuşu güzel. Jantlar da on yedi olunca biraz daha netleşmiş araba. Bak görüyor musun? Gayet net yani. Ben Clio'yu güvenli buluyorum açıkçası. Hani böyle beni çok tedirgin eden bir yapısı yok Clio'nun. Klimam açık. Motor üç silindirli. Bilginiz olsun. Bakın şu anda böyle seksenle falan hani yarım gaz arasında arabayı güzel bir şekilde yürütebiliyorum. Arabayı akıttığınız zaman performans anlamında böyle bir yetersiz gelmiyor. Sadece hani bir dip gaz yapayım da Allah ne verdiyse gideyim dediğinizde doksan beygir ve C V T kombinasyonu biraz arkadaşlar şey geliyor, bilginiz olsun. Yani keşke araba daha iyi gitse dediğiniz oluyor. Özellikle işte bu sportif detaylardan dolayı. Bu arada hazır daha video yeni başlamışken söylemeyi unutmayalım. Arkadaşlar kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Siz abone oldukça Siz abone oldukça ben daha farklı arabalara daha kolay bir şekilde ulaşma imkanı sağlamış oluyorum. O yüzden destek olursanız çok sevinirim. Instagram'ı da yukarıya koydum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın az önce bir dip gaz yaptım. Dikkat ettiyseniz devri sona yasladı. Ee, diye gitti işte. Zaten C V T'nin pek sevilmeyen yanı bu. Ha, ama C V T arkadaşlar bozulmayan, uzun ömürlü, dayanıklı bir şanzımandır. Ee, artısı da o. Ama sürüş zevkini öldürüyor mu? Evet, sürüş zevkini öldürüyor arkadaşlar. Bakın direksiyon titriyor şu an. Şeritte tutmaya çalışıyor. Nasıl titriyor biliyor musunuz direksiyon? Hani böyle bazen yolda şerit ayrım noktalarında şeyler olur ya. Orada böyle hani frenle girdim oraya hafif bilerek. Böyle arkası bir, bir tık yüzerek geldi. Onu hissettim. Hani böyle yolda arkadaşlar şu şeritlerin üstünde böyle tırtıklı bir ayraç kullanırlar ya. Sanki onun üstüne basmışsınız gibi direksiyonda böyle tatlı bir titreme oluyor. Rahatsız etmiyor ama. İsterseniz şurada tek tuşla bunu devreden çıkarabiliyorsunuz. Ben rahatsız etmediği için devreden çıkarmayacağım. Araba donanım anlamında bence yeterli. Şöyle. Şimdi bunda zaten güvenlik paketi var belli ki. Araç, araç sahibi söylemedi ama işte o arkadaki stepne ve ön, ön park sensörü e, ekstra güvenlik paketine dahil olan bir e, sistem. Onun haricinde tekrardan şuradan bakayım. Bak bu arada Ibiza geçti arkadaşlar. En büyük rakibi. Ya Clio normalde benim bu B segmenti arabaları düşündüğümde ilk tercih edeceğim arabalar sıralamasında üstlerde değildi. Ama bu donanımla beraber, bu paketle beraber gerçekten benim için de tercih sıralamasında yukarılara çıktı. Araba çok güzel gözüküyor arkadaşlar dışarıdan. Çok da dikkat çekiyor. Özellikle bu rengiyle, bence bu renk de çok fazla yakışmış arabaya. Özellikle bu rengi gerçekten bence çok bu donanıma bu renk yakışmış, öyle söyleyeyim. Kablosuz bir şekilde arkadaşlar Apple CarPlay ve Android Auto'ya bağlanabiliyorsunuz. Bu güzel. Bazı arabalarda hala kablolu bir şekilde. Mesela en son B Y'de kullanmıştım. Onda Apple CarPlay kabloluydu, örnek verecek olursak. Bunda kablosuz. Şurada arkadaşlar e, yine kablosuz şarjımız var. Telefonunuzu şarj edebileceğiniz. Ben çok tavsiye etmiyorum. Telefonun pil sağlığı için bu kablosuz şarjlar çok iyi olmuyor. Bilginiz olsun. Ama arabalar için değil, herhangi bir yerdeki kablosuz şarj da telefon için çok iyi değil. Start stop devreye girdi. Motor üç silindirli olduğu için biraz bu titreşimini hissediyorsunuz. Ne oluyor ya? Evet, biz geçtik. Anlamadım karşıdakiler niye bekliyor ama motor arkadaşlar üç silindirli olduğu için biraz titreşimini hissediyorsunuz. Özellikle durur konumdayken biraz hissediyorsunuz. Ama bakın şöyle söyleyeyim. üç silindirli bir motora göre yüke bindiğinde içeride böyle çok hırıltılı bir motor sesi yok. Hani o üç silindirlinin, örnek veriyorum benim Astra'da mesela çok hırıltılı bir şekilde geliyor. Bak bunda, bunda o kadar hırıltılı gelmiyor. Biraz daha smooth geliyor.
Arabanın böyle arkadaşlar tatlı sert bir yapısı var. Hani süspansiyonlar böyle hani bir tık gergin gibi hissettiriyor. Şurada start stop'un da hemen bir kısa yol tuşunu koymaları güzel olmuş. Ben bu kısa yol tuşlarını seviyorum. Özellikle şerit takip ve start stop bence yeni nesil arabalarda hepsinde bir kısa yolu olması lazım. Bakın şu anda böyle yokuş çıkıyoruz. Hem biraz da böyle motorun çekişini görmek için. Yani şu an böyle bir gaz ayağımın altında pek yeterli gelmiyor gibi. Yani tam böyle dibine kadar da basmak istemiyorum. Böyle çeyrek yarım arası yürütmeye çalışıyorum. Mesela X-Tronic devri de çok yükseltmek istemiyor. Şimdi biraz arttırdım mesela, yarımdan daha fazla basmaya başladım. Evet, şu an yürüyor. İstediğim olmaya başladı ama ya bu beni biraz böyle sürüşten koparıyor bu arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Bakın şimdi mesela direksiyon çok güzel. Etli etli. Elime oturuyor direksiyon. Güzel. Tamam hani böyle hissiyat anlamında hisli bir direksiyon olduğu için söylemiyorum ama ya benim bunu tam istediğim tepkileri verebilmesi için motor şanzıman kombinasyonunun spor almam lazım. Şuradan bakın burada sürüş yardımı, park etme, park etme yardımı, işte araç konfigürasyonu falan var. Şuradan multisense'e basıp şuradan şöyle spora almam lazım. Bak ayağım sabitti. Hiç ayağımı oynatmadım yerinden. Bak bir anda hızlanmaya başladı araba. Karakteri anında değişti arabanın. Bakın gerginliği şu an hissediyorum mesela, bozuk yerlerden geçiyoruz. Ama yani bu segmentte zaten aşırı aşırı böyle konforlu bir araba pek yok. Hani arabalar zaten biraz küçük olduğu için bu segmentte küçük arabalar biraz daha böyle darbeleri bütün e, vücuduyla, bütün şasisiyle, bütün gövdesiyle sönümlerler. O yüzden içeride daha fazla hissedilir darbe. Ama mesela bu segmentte konfor odaklı bir araba almak istiyorum diyorsan orada biraz daha Volkswagen Polo daha önde, öyle söyleyeyim yani. Diğer rakiplerinden Volkswagen Polo o anlamda biraz daha önde. Rahatsız ediyor mu? Açıkçası yok. Bence hani öyle çok da rahatsız edici bir durum yok. İşte diyorum ya, biraz daha böyle hani daha sportif bir araba kullanıyormuşum gibi oluyor. Aslında hani motor da biraz istekli olsa bütün bunlar daha güzel kombine olacak. Çok konforsuz bir durum yok. Sadece hani biraz gerginlik var, onu hissediyorsun arabanın içinde. Ya bu arabanın performansı üzer mi normal bir kullanıcıyı? Üzmez yani. Turbo bir makine var sonuçta üstünde. Yokuşlarda bayılmıyor, etmiyor. Tamam hani biraz daha böyle bir gaz istiyor gibi oluyor. Ama onun bence şanzımanla da biraz alakası var. Yani çift kavrama koysak buna bence işler biraz daha değişebilir. Sadece işte bu tasarım detayları, bu sportiflik detaylarından dolayı ben biraz daha iyi gitmesini istiyorum içten içe. Ama mesela şimdi yakıta bakacağım. Biraz da verimlilikten bahsedelim. Yani bu araba arkadaşlar şehir içinde yaklaşık sekiz litre falan yakıyor.
E bu biraz fazla mesela. Yani küçük bir araba kullanıyorsun ki zaten bu genelde şehir içinde kullanılmak için alınan bir araba. Yine böyle tam sınırda, hani en azından sekiz litre daha fazla olsa o zaman hani gerçekten hani ciddi ciddi eleştirilebilir de şu an böyle tam sınırda beş altı litrelerle şehir içinde gezmiş, gezmeye alışmış olan birisi bunu biraz yadırgayabilir. O anlamda söylüyorum. Ama sürüşü keyifli ya. Çünkü koltuklar falan kullanırken güzel hissettiriyor şu an. Tabela okumamız var bu arada. Ya şeyi çok merak ediyorum. Acaba bir altı E-Tech hibriti nasıldır? Onun çünkü sıfır yüzü de iyi. Ee, dokuz saniye. O mesela bundan daha ağır. bin iki yüz kilolar civarında. Bundan yaklaşık bir yüz elli kilo daha ağır. Ee, işte hibrit olduğu için. Ama sıfır yüzü dokuz saniyelerde. O mesela daha keyiflidir. Ya bu arabanın sıfır yüzü böyle sekiz dokuz saniyeler arasında olsa bayağı iyi olur. Evet, şimdi bizim güzergahımıza doğru geliyoruz. Bakalım ne yapacak burada, ben de merak ettim. Hazır böyle gelmişken biraz yalıtımdan bahsedeyim. Ee, yalıtım arkadaşlar böyle yüz kilometre hıza geldiğinizde şöyle bir çıkalım bakalım. İçeride duymasa şu an motor sesi geliyor. Evet arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Ya böyle yüz otuzlara geldiğinizde rüzgar sesi belirgin hale gelmeye başlıyor. yüz kilometreyi falan geçtiğinizde artık böyle içeride zaten duyuyorsunuz onu. Ama böyle yüz yirminin de üstüne çıktığınızda, yüz otuzlara falan geldiğinizde artık böyle bayağı belirgin olmaya başlıyor. Bu arada arkadaşlar opsiyon olarak ekranı daha büyük bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani dokuz inçlik bir ekran var. O opsiyonla beraber navigasyon falan da geliyor. Ah be. Ya tatmin ediyor arkadaşlar. Bakın araba gidiyor. Hani üzmez. Özellikle hani atmosferik bir arabadan buna geçtiyseniz, daha öncesinde böyle işte bir altı atmosferik, ne bileyim bir dört atmosferik bir araba kullanıyorsanız bu bir sıfır turbo X-Tronic'e geçtiğinizde araba güzel gidiyor dersiniz. Bakın ciddi söylüyorum. Ama işte şimdi bu araba dışarıdan baktığınızda böyle fabrika tarafından modifiye edilmiş gibi gözüküyor. Hep o yüzden biraz performanstan yana ah be biraz daha diyorum yani. Ah be biraz daha iyi olsaydı diyorum. Aa, Doblo'ya bak. Doblo sollamaya çıktı ama Böyle beş kilometre hız farkla falan solluyor şu an. Hani çıktı ama gidemedi. O sollayana kadar fırından iki ekmek alıp gelebilirdik. Yanlış yerde risk aldık. Bize bir yol verir misiniz? Teşekkür ederim. Evet, Citroen'e teşekkür ederiz yol verdiği için. Özellikle Esprit Alpine donanımından böyleydi. Ben şimdi genel olarak bir toparlayıp özet geçecek olursam bu araba arkadaşlar birincisi donanım anlamında sizi bence tatmin eder. Tasarım olarak bence mutlu edecektir. Sürüşü bence keyifli. Yani bakın şu anda işte doksanla falan böyle viraja giriyorum. Biraz hani böyle direksiyona sert hareketler yapıyorum. Hani ürkütmüyor, korkutmuyor. Tabii kendi sınıfı içerisinde değerlendiriyorum. Genel olarak sürüşüne de keyifli diyebilirim. Konfor anlamında çok bir konfor beklentiniz varsa e, konforlu olduğunu çok söyleyemem. Hani orada biraz daha Polo daha iyi. Bakalım mesela bak Mercedes'in arkasından bir gidelim. Bak görüyor musun? Gayet hiç ürkmüyorum. Yani gayet böyle stabil bir şekilde gördüğünüz gibi dönüyor. E tabii böyle hani limitleri de çok fazla zorlamıyorum ama normal standart bir kullanıcı bu arabayla güvenli güvenli rahat rahat yolculuğunu yapar. Şöyle sağdan çıkalım. Yolda sürerken neler hissettirdiğini elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle.